Bir ülkede devlet var, yasalar var, polis, ordu, mahkemeler var. Ama perde arkasında adı pek konulmayan başka yapılar da var. Ne tamamen yasal ne de tamamen yasa dışı. Ama etkileri bazen bir devletten bile büyük. Devletler, tarikatlar, mafya yapıları ve örgütler nasıl aynı sistemin parçaları haline gelebiliyor? Para bu yapıları nasıl ayakta tutuyor? Ve neden bu düzen kolay kolay yıkılmıyor? Videonun sonunda taşlar yerine oturacak. Görünmeyen iktidar. Devlet dediğimiz yapı aslında görünen yüzdür. Ama tarih boyunca devletlerin yanında hep bir de gölge alan olmuştur. Bu alanın içinde şunlar yer alır: Tarikatlar, mafya yapıları, yarı resmi ağlar, İdeolojik örgütlenmeler, ekonomik çıkar grupları. Bu yapılar genelde üç ortak özelliğe sahiptir. Resmi değillerdir, devletle temas halindedirler, gerektiğinde inkar edilebilirler. Bu yüzden akademide buna bazen gri alan aktörleri denir. Devletler neden bu yapılara ihtiyaç duyar? Devletler her zaman bir şeyi doğrudan yapamaz. Bazı dönemlerde hukukun yetmediği, denetimin zor olduğu, toplumsal kontrolün zayıfladığı alanlar oluşur. İşte tam bu noktalarda resmi olmayan yapılar devreye girer. Soğuk Savaş bunun en net örneğidir. A B D, Sovyetler, Orta Doğu ülkeleri hepsi farklı dönemlerde vekalet aktörleri kullandı. Bu yüzden mesele sadece iyi, kötü değildir. Bir sistem meselesidir. Tarikatlar, İnançtan organizasyona. Tarikatlar tarih boyunca sadece dini yapılar olmadı. Aynı zamanda sosyal ağ, dayanışma sistemi, kadro yetiştirme alanı, aidiyet üretme mekanizması oldular. Modern dünyada ise bu yapılar giderek organizasyonel yapılara dönüştü ve burada kritik kavram devreye giriyor. Ekonomik sürdürülebilirlik. Çünkü hiçbir büyük yapı para olmadan uzun süre ayakta kalamaz. Cemaatlerde para neden merkezidir? Çünkü para organizasyonu ayakta tutar, bağlılığı güçlendirir, kontrol sağlar, süreklilik yaratır. Bu yüzden çoğu cemaatte bağış, himmet, yardım, ticari faaliyet, vakıf gelirleri gibi başlıklar bulunur. Bunlar tek başına yasa dışı değildir. Ama şeffaflık azaldıkça tartışma başlar. FETÖ örneği, kurumsal ve küresel bir para modeli. Bu bölümde anlatılanlar mahkeme kararları, resmi raporlar ve kamuoyuna yansımış bilgiler çerçevesindedir. FETÖ yapılanması klasik cemaat modelinden farklı olarak çok katmanlı, uluslararası, kurumsal, finansal olarak organize bir yapı olarak tanımlandı. Yapının temel ayakları okullar ve dershaneler, vakıf ve dernekler, medya kuruluşları, şirketler, yurt dışı eğitim ağları. Bu yapı sayesinde çok geniş bir ekonomik dolaşım alanı oluştu. Para nasıl toplandı peki? Kamuoyuna yansıyan anlatımlara göre düzenli bağışlar, himmet adı verilen katkılar, iş insanları üzerinden aktarılan kaynaklar, ticari kazançlar birbirine bağlı ama parçalı bir sistem içinde yürütüldü. Uzmanlara göre kritik nokta şuydu: para tek merkezde toplanmıyor.
Katmanlar arasında dolaşıyordu. Bu yöntem takibi zorlaştırıyor, ağı esnek kılıyor, yapıyı dayanıklı hale getiriyordu. Bu yüzden birçok analizde bu sistem dağınık ama koordineli finans modeli olarak tanımlandı. Ülkemizdeki büyük cemaat yapılanmalarından bir tanesini örnek verecek olursak, şimdi daha güncel ve kamuoyunda sık sık konuşulan bir yapıya gidelim. Uzun yıllardır geniş mürit ağı, sağlık sektörü bağlantıları, vakıf ve dernek yapılanmaları, sosyal etkisi üzerinden gündeme geliyor bu cemaat. Burada önemli bir parantez açalım. Anlatılanlar gazetecilik araştırmaları ve kamuoyuna yansıyan iddialara dayalıdır. Yapısal özelliklerine bakacak olursak, araştırmacılara göre bu cemaat güçlü lider figürü etrafında şekillenen hiyerarşik, kapalı yapıya sahip, sadakat temelli bir cemaat modelidir. Bu tür yapılarda ekonomik sistem genellikle şu şekilde işler: bağışlar, gönüllü katkılar, vakıf gelirleri, ticari faaliyetler. Bu başlıklar hiçbir zaman tek başına yasa dışı değildir. Ancak tartışma şurada başlar. Paranın kim tarafından nasıl yönetildiği, karar alma süreçlerinin şeffaflığı, ekonomik gücün örgütsel disipline ilişkisi. Bazı gazeteciler ve araştırmacılar bu tür yapılarda ekonomik yapının aynı zamanda bağlılık ve kontrol mekanizması olarak çalıştığını belirtir. Yani bağış aidiyeti, aidiyet itaati, itaat ise organizasyonun gücü olarak ortaya çıkmaktadır ve böyle bir döngü meydana gelir. Bu nedenle menzil gibi yapılar zaman zaman gölge güç tartışmaları merkezine oturur. Burada bu cemaat hakkında verilen bilgiler genelde kamuoyuna bildirilmiş ve internette araştırıldığında ulaşılabilen bilgilerdir. Peki mafya bu tablonun neresinde? Mafya sistemin karanlık ama öğretici parçasıdır. Mafyanın temel işi şudur: paranın gidemediği yere gitmek. Yani silahlı zoraki güç. Mafya genellikle tahsilat, aracılık, koruma, yasa dışı ticaret, yeraltı ekonomisi, silahlı tehdit, yaralama, adam kaçırma gibi alanlarda faaliyet gösterir. Tarih boyunca mafya siyasetle, iş dünyasıyla, bürokrasiyle temas halinde olmuştur. Bu sadece Türkiye'ye özgü değildir. İtalya, Rusya, Balkanlar, Latin Amerika hepsinde benzer modeller görülür. Uzmanlara göre mafyatik para genelde nakit, şirketler, inşaat, turizm, dış ticaret üzerinden dolaştırılır. Amaç paranın kaynağını belirsizleştirmektir. Bu yüzden mafya yapıları da tıpkı cemaatler gibi kapalı, hiyerarşik, sadakate dayalı çalışır. Kısacası burada bir nevi kara para aklama sistemi de mevcut. Takibi yapılmayan bütün paralar kara para aklama sistemi içerisinde dolaşır. Peki bu yapıların hepsi neden birbirine benzer? Çünkü mantık aynıdır. İnsan, para, organizasyon, sadakat. Tarikatlar inanç üzerinden, mafya korku üzerinden, örgüt ideoloji üzerinden. Ama hepsi aynı sistemi kurar. Bu yüzden bazı dönemlerde bu yapılar aynı coğrafyada aynı ağların içinde anılır. Bu doğrudan ilişki olduğu anlamına gelmez ama yöntem benzerliği dikkat çeker. Sonuç itibariyle hepsinin içerisinde parasal bir döngü söz konusudur. Paranın olduğu yerde güç, gücün olduğu yerde para vardır. Aslında videoda anlattığımız şey şuydu. Dünya sadece görünen devletlerden ibaret değil. Perde arkasında görünmeyen ağlar, gri alanlar, daha doğrusu mafyatik aktörler, ekonomik ilişkiler, kapalı yapılar vardır. Tarikat, mafya ya da örgüt fark etmez. Hepsinin belli bir amacı var. Hepsi denetim zayıflandığında güçlenir. Bu yüzden mesele isimler değil, sistemin kendisidir. Bunlar üzerinde kontrol mekanizması zayıfladığı anda ortaya kontrol edilmesi zor güçler ortaya çıkar. Bu durumda da devlet yetersiz kalır. Eğer bu video sana yeni bir bakış açısı kazandırdıysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlara görünmeyen iktidar yazmayı